Hem yerli hem de milli. Hem de milli. Aç bana artık kalbini, yok ki başka ben gibisi. Gözlerinin delisi, hem yerli hem de milli. Rüya rüya elbet olur ya, yalancı aşkları cehenneme pasla. Bu nasıl dünya, canını sıkma, herkes kullansa bile.
Selam, ben geldim. Yine yeni bir videoyla karşınızdayım. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bu video bir önceki çektiğim, paylaştığım iki videoyla aynı konuyu içeriyor. Bu videoda o videolarda kullanmış olduğum ekipmanları sizlere tanıtacağım. Hangi silahları kullanıyorum, ne giyiyorum, taktik ekipmanlarım neler. Airsoft'la alakalı bir video olacak gene. Biliyorsunuz ben yıllardır Airsoft'la uğraşıyorum. Yani şöyle söyleyeyim, ben aslında içerik çekmek amacıyla başlamıştım. Çekmeköy'e AYAP'a gitmiştim. Ay Yıldız Airsoft'a buradan selamlar. İçerik için gittiğim o ilk günden itibaren bağımlısı oldum ve bir türlü kopamadım. Bir yıldır ara vermiştim. Sonra geçen gün tekrar gittiğimizde arkadaşlarımla toplanıp takım kurma kararı aldık. Tigers diye bir takım kurduk. Takımımızın ismi Tigers. Yani kuralı daha 10 gün oldu. İşte silah aldık, ekipman aldık. İlk oyunumuza da geçen gün Silivri'de katıldık. O muharebeyi izlemek isterseniz de şuraya kart bırakıyorum. Tam olarak şurada izleyebilirsiniz. Bu videoda da sizlere silahlarımı göstermek istiyorum. Ekipmanlarımı göstermek istiyorum. Umarım keyifli bir içerik olacaktır. Dilerseniz MP5 ile başlayayım. Çünkü MP5'i birçok videoda elimde görmüşsünüzdür. İşte bazılarının hani boncuklu silahla ateş ediyor, güvenliğin böyle bir silah kullandı nerede görmüş dediği ve benim de güvenlikler para taşımacılığında bunu kullanıyorlar ama bu Airsoft dediğim açıklamak <laughs> zorunda kaldığım tüfek. Onunla başlayalım. Bu MP5 benim 3 yıldır kullandığım bir tüfek. Bunu ve diğer tüfeklerimin hepsini kampseti.com'dan aldım arkadaşlar. Açıklamaya linkini bırakacağım. Bu ASG'nin tüfeği high cap şarjörlü. High cap demek yani alttan sürmeli, şu şekilde sürdüğünüz zaman mermi yani BB'yi dolduruyorsunuz. Bittiği zaman tekrar buradan doldurmanız gerekiyor. 200 BB kapasiteli. Bunu kullanıyorum. Bu seyyar dipçik dediğimiz katlanabilen, yani pardon kısalıp uzayabilen bir dipçikten oluşuyor. Pili el kundağı kısmında. Kendi pili biraz küçüktü açıkçası. Ben sonradan tekrardan farklı bir pil yaptırdım. Şu anda çok iyi ve biraz da yükseltme yaptım buna. İlk geldiğinde 330 FPS falandı. Sonra ben 380 FPS'e kadar yükselttim. Yükseltme yapılıyor. Yayları falan değiştiriliyor. Bilenler bilir. Çok memnun kaldığım bir tüfek açıkçası. Yani hafif. Özellikle meskun mahal çatışmalarında çok iş görüyor.
Bu bu şekilde. Bunun ayrıca iki de yedek şarjörü var. Şu şekilde. Her biri 200 mermi alıyor. Toplamda 600 mermilik bir ekipman. Bir diğer silahım Delta Armory R15 Classic Charlie isimli tüfeğim. Bunu da aynı şekilde kamp setinden aldım arkadaşlar. 380 FPS gücünde. Çok güzel bir tüfek. Geçen bununla işte ilk oyunumu oynadım. Karttan onu da izleyebilirsiniz. Bir önceki videoya bakabilirsiniz. Nasıl ateş ettiğini, nasıl bir ses çıkardığını, nasıl bir performans gösterdiğini görebilirsiniz. Bu şekilde bir sistemi var şurada. Bunu isterseniz çıkarabiliyorsunuz. Gezi bu şekilde katlanabiliyor. İki tane fonksiyonu var. Size şöyle göstereyim. Bakın buradan katlayabiliyorsunuz. Baya güzel. Şuradan tutmak için de ideal. Açıkçası çok sevdim bunu. O yüzden aldım. Yani tipini sevdiğim için, görüntüsünü falan sevdiğim için aldım. Özellikleri de hoşuma gitti. Bu özellikleriyle şu anda benim çok işimi görüyor açıkçası. Yükseltme falan yapmadım. Hop-up ayarını buradan yapabiliyorsunuz. Bakın şöyle çekiyorsunuz şuradan. Hemen şuradan. İşte bilmeyenler için söyleyeyim. Bu ayar atım gücünü ayarlıyor. Yani hızını. Şuradan ayarlayabiliyorsunuz. Şu şekilde. Bu zaten çok gerçekçi bir görüntü katıyor. Şunu çektiğiniz zaman çok hoşuma gider şahsen. Dipçi uzayıp kısalabiliyor. Şu şekilde. Pili şuraya giriyor. Şurada pil soketi var. Bayağı da güzel kapasiteli bir pili var. Yani 10.000 atımlık bir pili var. Çok işimi gördü. Tüfeğim bu şekilde. Bunda ekstra 3 tane yedek şarjörü var. Yeleğimin cebinde gördüğünüz gibi. Birazdan yeleği gösterirken onları da gösteririm. Sıra geldi pistole. Elimde ASG'nin Steyr M9A1 modeli tabanca var arkadaşlar. Blowback özelliği yok. Yani blowback dediğim şu mekanizmanın böyle gidip gelmesi söz konusu değil. Bu aslında görünüş olarak hoşumuza gitmese de güç olarak çok daha etkili olmasını sağlıyor. Sebebi de şu. Eğer blowback olursa tüp atış gücünün yarısını da blowback özelliğine veriyor. Yani mekanizmanın gidip gelmesi için de biraz daha güçlü bir atış yapması gerekiyor. Ama bu şekilde olunca daha güçlü atışlar yapabiliyorsunuz. Ben şahsen ölçmedim ama bilgilerinde 460 FPS olduğu yazıyor. Ki geçenki videoda Silivri Muharebesi'nde test ettiğimde gerçekten tüfekten çok daha güçlü atışlar yaptığına kendim de şahit oldum. 15 mermi kapasitesi olan bir şarjörü var. Bunun da iki tane daha ayrıyeten yedek şarjörü var. Toplamda 45 mermiyle sahaya çıkıp hepsini bitiremeden ya ölüyorum ya da <laughs> oyun bitiyor. <laughs> Tabanca için bir adet bacak kılıfım var. Tabanca için bacak kılıfı açıkçası pek kullanışlı değil. Bunu sahada da iyice deneyimlemiş oldum. Atış yaparken elinizi buraya uzatmak çok daha uğraştırıcı oluyor. Hani anlık bir çatışmada tüfeği bırakıp onu ateş edecekseniz buradan çekmek gerçekten zor oluyor. Belde taşımayı tercih ediyorum ama şimdilik bel kılıfı alana kadar muhtemelen yelekle aynı renkte bir bel kılıfı alacağım. Şimdilik bununla idare ediyorum. Bunun üzerinde iki tane daha yedek şarjör var şu şekilde.
1, 2. Buraya da CO2 tüpünü koyuyorum. Tüpü de göstereyim. Bu tabanca CO2 tüple çalışıyor. Ben tabancalarda CO2 tüpü tercih ediyorum. Çünkü green gaz biraz daha uğraştırıcı açıkçası. Hani çatışmadan dön, tüpü tekrar şarjöre bas falan biraz daha uğraştırıcı oluyor ama bu daha pratik. Her biri 40, 50, 60 atıma kadar yetebiliyor. Özellikle ilk 30 atışı, 40 atışı çok tesirli oluyor. Hatta belki daha fazladır çünkü havalı tabanca var bende. Onda o kadar işe yarıyor. Bunda ne kadar oluyor, belki daha fazla oluyordur bilmiyorum. Test etmedim henüz. Ama CO2 tüp bence tabancalarda çok daha kullanışlı. Bir de bu var, bilginiz olsun. Bu da bu şekilde. Burada balistik gözlüğüm var. Çok severek kullandığım bir gözlüktür. Bu aynı zamanda şarapnel geçirmeyen bir gözlük. Shopier mağazamda da bundan bulabilirsiniz. Shopier mağazamın linki Instagram hesabımda. Bu şarapnel geçirmiyor arkadaşlar. 3 farklı renk seçeneğiyle geliyor. Şu şekilde işte orman, arazi, meskun mahal. Ortama göre renk seçebiliyorsunuz. Çok rahat bir şekilde takıp çıkartabiliyorsunuz. Şu şekilde bastığınızda hemen kapanıyor. Airsoft'ta gözleri korumak gerçekten çok önemli. Bazı tüfekler çok da etkili, tesirli ama 350, 300 FPS ne bileyim bu değerler bile gözün zarar görmesine yeterince sebep olabiliyor. Ben bir keresinde sırtımdan vuruldum, şöyle söyleyeyim size. Hani etin içinde bibinin izi çıkmıştı. Deride bibinin izi çıkmıştı. Onun göze geldiğini düşünün. Neler yapar. O yüzden gözlük şart ve gözlük olarak bunu kullanıyorum. Palaskamı tak beline, görev yerime gel. Burada yetkim yok, kanunlar engel. Geldik palaskaya. Bu benim palaskam. Ben buna hücum yeleğinden çıkardığım, balistik yelekten çıkardığım ekipmanları ekledim şu şekilde. Burada tabancayı doldurmak için kullandığım bir aparat var. Tabanca bununla çok daha kolay doluyor. Burada tüfeğin şarjörlerini doldurmak için kullanmış olduğumuz şırınga dediğimiz ekipman var. Bu olmadan mid cap şarjörler dolmuyor arkadaşlar. Bunlar otomatik şarjörler. Mid cap şarjörler şu şekilde bastırarak dolduruyorsunuz ve atış yaparken alttan tekrar mermi sürmenize gerek kalmıyor. Onlar için de bunu doldurmanız gerekiyor. Bunu da aynı şekilde kamp setinden aldım. Oradan bulabilirsiniz. Linki açıklamaya koyuyorum. Şurada bir adet mataram var. Matarayı normalde kullanışsız bulurdum, gereksiz bulurdum ama çatışma sırasında gerçekten susayabiliyorsunuz. Çok terliyorsunuz. Geçen Silivri'de çok işime yaradı. Yanımda taşımıştım ve susadığım anda gerçekten çok işimi gördü. Palaskam da bu şekilde. Geldik balistik yeleğe. Bu bizim takım olarak seçmiş olduğumuz renk gereği bu şekilde. Takım olarak bu renklerden tercih ettik. Yani bizim takım kıyafeti şu şekilde. Pantolon, tişört ya da gömlek siyah olacak. Üstte takmış olduğumuz işte bandanadır, yelektir, altta dizlik, dirseklik olur, ne bileyim şapka olur. Onlar da çöl renginde oluyor. O yüzden bu şekilde bir yelek aldım. Çok kullanışlı. Bunu da askermarketi.com'dan aldım arkadaşlar. Buradan askermarketi.com'a ve kamp setine tekrardan teşekkür ediyorum. Bizlere bu konuda destek oldukları için ürünlerini gerçekten severek kullanıyorum. Linklerini de açıklamaya bırakıyorum. Yeleğimde şu şekilde şarjörlük kısımlar var. Ben şarjörlükleri böyle düzenlemeyi, çıkarıp takmayı severim. Normalde mesela bakın şurada şu vardı. Ben bunu oradan çıkardım, buraya taktım. Şu şekilde sabitleyebiliyorsunuz.
Buraya arma takmak daha güzel oluyor. Burası biraz kabarık durunca rahatsız olabiliyorum falan. Bir de sallanması hoşuma gitmiyor. Burada mesela şarjörlük vardı. Demin gördüğünüz gibi onu da palaskaya taktım. Bu şekilde kullanıyorum. Bizim şimdi takımın peşleri çok yakında geliyor. Peşleri daha yeni yaptırıyoruz. Yeni sipariş veriyoruz. Geldiği zaman herkesin bir numarası olacak ve numaralar da şurada yer alacak. İşte T01, T02, T03 yeni üyeler katıldıkça onlara da yeni numaralar vereceğiz. Bu şekilde bir yeleğim var. Gitmiyor. Burada mesela şarjörlük vardı. Demin gördüğünüz gibi onu da palaskaya taktım. Bu şekilde kullanıyorum. Bizim şimdi takımın peşleri çok yakında geliyor. Peşleri daha yeni yaptırıyoruz. Yeni sipariş veriyoruz. Geldiği zaman herkesin bir numarası olacak ve numaralar da şurada yer alacak. İşte T01, T02, T03 yeni üyeler katıldıkça onlara da yeni numaralar vereceğiz. Bu şekilde bir yeleğim var. Ah Sana Vah Sana klibinden ve diğer şarkılarımın klibinden aşina olmuş olduğunuz bir gözlüğüm var. Bunu o klipte bisikletin üzerine yazıları yazdırırken yazmıştım. O zamandan kalma bir hatırası var. Airsoft'ta çok fazla takmıyorum ama bazen taktığım oluyor. Hatıra olarak öyle saklıyorum. Dizlik dirseklik takımı en sonki videoda görmüşsünüzdür. Takıyordum. Dirseklikler bazen rahatsız edebiliyor. Özellikle kısa kol giydiğimiz zaman bantları falan kol kısmını acıtabiliyor. Ama kışın ya da uzun kollu bir şey giydiğiniz zaman çok kullanışlı. Ben özellikle en çok sol dizime bir tane dirseklik takmayı tercih ediyorum. Çünkü arazide oluyorsun, çakıl taşlar olabiliyor, camlar olabiliyor, sıkıntılı bir ortamda olabiliyorsun. Yer hani biraz böyle pürüzlü falandır, diziniz zarar görmesin diye. Bir tane dizlik gerçekten iş görüyor. En azından bacağınızın zarar görmesini engelliyor. Son olarak bunlar da eldivenlerim arkadaşlar. Videolarda görmüşsünüzdür. Gene bizim takımın kıyafet kombinasyonu gereği çöl renginde. Son olarak tüfeğin üzerinde kullanmış olduğum Nikola'nın bir dürbünü var. LS3 10X42E modeli. Çok güzel bir dürbün. Gerçekten çok memnun kaldım geçen kullandığımda. Şöyle kameraya uzatayım. Görün. Görebiliyor musunuz? Merhaba. <laughs> Şurada bir adet lazeri var. Onu da kameraya tutacağım. Şurada bir tane feneri var. Çok hoş bir dürbün. Yani görüntüsü de çok hoş. Malzemesi, kalitesi de çok iyi. Ve yakınlaştırması efsane. Tüfeğin üzerinde de bunu kullanıyorum. Dürbünüm de bu şekilde. Bu videonun da sonuna geldik. Videomuza katkıda bulunan askermarketi.com ve kampseti.com'a çok teşekkürler. Oradan güvenle, severek alışveriş yapabilirsiniz. Her türlü ürünü bulabilirsiniz. Tigers Airsoft takımı üyelerine de buradan selamlarımı iletiyorum. Beni yalnız bırakmadıkları için ellerine, ayaklarına sağlık. Seviyorsunuz çocuklar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.